Arkadaşlar selamlar. Son birkaç gündür Starknet ile ilgili uygulamaları nasıl kullanacağını çekelim istemiştim ama işlemler o kadar yavaş ilerliyor ki bu bizim çok zamanımızı alacak. O yüzden daha önce bununla ilgili tweet de atmıştım. Starknet ekosistem.com.tr kısmına com/tr diyelim kısmına girdiğimizde burada olan Starknet sistemindeki tüm uygulamaları görebilirsiniz arkadaşlar. Bunların hepsini tek tek kullanmanızı öneriyorum. Bunu böylece kısaca anlatmış olacağım çünkü çok uzayacak. Çünkü Starknet'te işlem yapmak gerçekten şu anda ölüm. Kendi işlemlerimi de aksatmış oluyorum. Böylelikle bir yol göstermiş olalım. Buradan devam edebilirsiniz. Köprüleri, DAO kısımlarına, DeFi'ları. Burada kimileri mainnet'e geçti, kimileri hala testnet'te. Zaten burada da belirtiyor. Testnet'te olanları direkt testnet'te deneyebilirsiniz. Ama kimisine girememiş olabilirsiniz. Çalışan yani canlıda olanların üzerinde gerçek işlemlerinizi yapabilirsiniz. Demek istiyorum. JediSwap, 10K Swap, Seed Swap, Alpha Road, Stark Swap, Commercium arkadaşlar. Dolven Labs, Astralia henüz başlamadı bildiğim kadarıyla. Mint Square'ye girip arkadaşlar burada testnet'i kullanarak bir tane mint yapabilirsiniz. Aynı zamanda mainnet'te de çalışıyor. Ona göre de buradan mintleme yapabilirsiniz. Arctilium olabilir ama burada işte uygun olmanız gerekiyor. Daha önce şartları vardı. Onları tamamlamış olmanız gerekiyordu gibi arkadaşlar. Ekosistem web sitesinde bu web sitelerinin hepsi mevcut. Buraya girerek buradaki uygulamaları kullanmanızı öneriyorum. Starknet'ten yapacağınız işlemleri buradan takip etmek en kolay olacak. Bu videoda benim için burada son bulmuş olacak bu seri. Çünkü gerçekten Starknet çok yavaş ve yavaş olduğu için de video çekmemi engelliyor. Ama kesinlikle kullanmanızı öneriyorum. StarkDefi vardı mesela. StarkDefi sistemi bayağı bir uzun zamandır testnetlerine devam ediyor. Testnetlerine demeyelim, işlemlerine devam ediyordu. Discord'larında testnet rolü almanız gerekiyordu. Şimdi yakın zamanda testnetine başlayacak o da. Testnet rolü alanlar için aktif olacak. Testnet rolü almamışlar testnetine katılamayacak. Aynı bu şekilde testnet'e katılabilirsiniz, katılamazsınız gibi. Orada da bir uyarı göreceğizdir arkadaşlar. Hepinize şimdiden bol kazançlar diliyorum. Kolay gelsin.